Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öğle molasındayız. Yemeğimizi yedik. Arkadaşlar oynuyor, ben de çekiyorum. Allah çektirmesin. Benim işim çekmek. Efe gibi.
Hadi çök. Haydi. Ağır oyunu bu.
O da karıştı.
Vallahi karıştırdı. <laughs> Bu ağır oyundu diye ben tam oyunu buldum.
Aykırı oynayıyor kardeş. Leke zorlatması yok mu?
<laughs> Onu boş ver. Serenler at hocam.
Geliyor.
Abi Serenler de sen de güzel oynuyorsun ya. Şimdi bir daha
Yo yo, oluyor oluyor. Maşallahınız var.
Sen zaten kendin mi oynuyorsun
Gel doğru gelir misin koca şapka?
Ben hariç hepiniz güzel oynuyorsunuz. Efe gibi beyler, Efe gibi.
Haydi şimdi. Hadi Osman. Haydi. Şimdi bu yana dön. Haydi.
Şimdi o yana.
Haydi. Gel, gel. Şimdi gel. Haydi. Hop. Şimdi. Başka?
Elinizi, ayağınızı, yüreğinizi sağlık.
Şubat kampanyasında büyük fırsatları kaçırma.
Yabancı müzik yok mu?
Mobilyadan ev ve mutfak.
Twist yok mu? Twist, twist. Oh, oh.
Şuna bir bak.
Bir bak şuna bir bak.
Allah özenerek yaratmış.
Soyun, soyun.
Haydi bir daha.
Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Arkası yarın. Elinizi kolunuzu sağlık. Teşekkür ettim ben size.
Disconnected.
Bike, bike, bike.
NECO 32 ya.
Zaten bitti. Fink fink fink.